Adana'da düğünde vurulan genci hastaneye yakınları götürdü. İçlerinden biri vurulan genci arabada bıraktı, içeri girdi. Girer girmez de sağlıkçılara saldırdı. O anlarda kameralarda kayıttaydı efendim.
Düğünde vurulan genci hastaneye getirdi. Yaralı daha kapıdayken sağlıkçılara saldırdı.
Önüne geleni yumruk atıyor. Diyor ki sen doktor değil misin?
Adana'daki bir düğünde çıkan küfür kavgasında silahlar konuştu. yirmi dört yaşındaki Özcan Özçelik dört kurşunla ağır yaralandı. Yakınları genci şuuru kapalı şekilde hastaneye getirdi. Vurulan genç daha hastaneye alınmadan da ortalık karıştı. Bazı yakınları güvenlik görevlisiyle birlikte yaralıyı taşımaya çalışırken bazıları da sağlık görevlilerine saldırdı.
Hastanedeki hemşirelerimize direkt saldırıda bulunuyorlar.
İçlerinden biri kapıdan girerken önündeki personele vurdu. Sonra da sağlıkçıyı hedef aldı. Yumruklar savurdu. Hastanedekiler saldırganı güçlükle sakinleştirirken düğünde vurulan gence ise müdahale sürüyordu. O genç tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Yaralı yakınının darp ettiği iki sağlık görevlisi ise yaralandı. Şüpheliler gözaltına alındı.